İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 21 Ekim 2022 Cuma ETV Ana Haber başlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanı Ümit Özer ve il yöneticileri çarşı pazar ziyaretlerini sürdürdü. Başkan Özer ve yöneticiler bir dokundu bin ah işitti. Bir vatandaş Kılıçdaroğlu kazanırsa kurban kesemem ama oruç tutarım sözü verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanı Ümit Özer ve il yöneticileri Kayseri sokaklarında vatandaşın ve esnafın sesine kulak verdi. Her geçen gün artan ekonomik sıkıntılar yüzünden bunalan insanların serzenişini dinleyen Başkan Özer, iktidarın bu tablonun aksine pembe tablo çizmeye devam ettiğini söyledi. Diğer yandan Özer'in ziyaretleri sırasında vatandaşlarla yaşadığı diyaloglar dikkat çekti. Ziyaretler sonrasında bir kadının kendisine sarılıp "Kılıçdaroğlu kazanırsa daha iyi oluruz, kurban kesemem ama oruç tutacağım" demesi Özer'i duygulandırdı.
Eğer o da kazanırsın daha çok iyi olur.
Kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız.
İnşallah, İnşallah.
Yapacağız, yapacağız.
Oruç tutacağız.
Sağ ol.
Kurban kesemem de oruçlu yardımla geçiren bir insanın oruç tutacağım.
Gelen zamlar çok bizi etkiledi. Yani her gün her şeyin fiyatı değişiyor. Etiket değiştirmekten usandık artık. Bayağı bir sıkıntımız var yani o konuda esnaf olarak.
Genel Başkanımıza selam var. Her şey güzel olacak.
Her şey pahalı. Nasıl alıp da yiyeceğim balığı? 10 baş oranta, 10 başa 1 kilo gider mi?
Yetmez.
Kayseri Tabip Odası Başkanı Doçent Doktor Türkmen Bahadır Arıkan, hakkında soruşturma açılan Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı'yı istifaya davet etti.
Kayseri Tabip Odası Başkanı Doçent Doktor Türkmen Bahadır Arıkan, PKK'ya yönelik Irak'ın kuzeyinde yürütülen askeri operasyonlarda kimyasal silah kullanıldığı iddialarına ilişkin açıklama yapan ve hakkında soruşturma açılan Türk Tabipleri Birliği Başkanı Doktor Şebnem Korur Fincancı'yı istifaya davet etti. Yazılı bir açıklama yapan Kayseri Tabip Odası Başkanı Doçent Doktor Türkmen Bahadır Arıkan, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın her yerde mazlumun yanında olan şanlı Türk ordumuz hakkında iftira attığını dile getirdi. Arıkan, Türk Tabipleri Birliği Başkanı olarak hekimlerin özlük haklarının iyileştirilmesi, çalışma şartlarının düzeltilmesi, refah düzeylerinin yükseltilmesi gibi çalışmalar yapması gerekirken, bulunduğu makamı kendi ideolojik görüşlerinin müdafaa amaçları için kullanan Şebnem Korur Fincancı bir an önce istifa etmelidir ifadesinde bulundu.
Başkanı Ömer Gülsoy, kamu müteahhitlerinin yaşadığı sorunlara dikkat çekerek, kamu müteahhitlerinin çözüm bekleyen sorunları var diyerek sicil affının gelmesi gerektiğine işaret etti.
Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy, makamında ağırladığı Kayseri Kamu Müteahhitleri Derneği Başkanı Göker Gözütok ve yönetim kurulu üyeleri ile kamu müteahhitlerinin yaşadığı sorunları konuştu. KTO Başkanı Gülsoy, kamu müteahhitlerinin taleplerinin karşılanmadığına dikkat çekerek, acilen sicil affı, teminat mektuplarının iadesi, şartsız tasfiye kararı hususunda düzenleme yapılmasını talep ettiklerini söyledi. Başkan Gülsoy, kamu müteahhitlerimiz zor durumda. Salgın sonrasında ortaya çıkan kriz ortamı ne yazık ki müteahhitlerimize ciddi zararlar verdi dedi.
Kayseri'de Eylül ayında yeni sicil kaydı yaptıran esnaf sayısı belli oldu. Buna göre Eylül ayında 501 yeni esnaf ve sanatkar kayıt yaptırarak iş yerlerini açtı.
Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Sicil Müdürlüğü'nden alınan verilere göre Eylül ayında 501 yeni sicil kaydı yapıldı. 501 yeni iş yeri faaliyetine başladı. Aynı verilere göre 153 esnaf ve sanatkar da çeşitli sebeplerden sicil terk işlemi yaptırdı. KESOB Başkanı Şeyhi Odakır, yeni kayıt yaptıran esnaf ve sanatkarlara hayırlı olması temennisinde bulunurken, sicil terk işlemi yaptıran esnaf ve sanatkarlara da hayatında başarılar diledi.
Kayseri'de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları için provalar sürüyor. Alınan karar doğrultusunda 23 Ekim ve 29 Ekim günlerinin sabahında Cumhuriyet Meydanı iki yönlü ulaşıma kapatılacak. Kayseri'de 23 Ekim ve 29 Ekim günlerinin sabahında Cumhuriyet Meydanı iki yönlü ulaşıma kapatılacak. Kayseri'de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama hazırlıkları devam ediyor. 23 Ekim 2022 Pazar günü yapılacak olan genel prova ile 29 Ekim 2022 Cumartesi günü yapılacak bayram töreninde saat 9'dan itibaren Cumhuriyet Meydanı'nın iki yönlü olarak trafiğe kapatılacağı açıklandı. Bu nedenle vatandaşların mağduriyet yaşamaması için alternatif güzergahları kullanmaları istendi. Adeta şifa deposu olarak bilinen alıç tezgahlarda yerini aldı. Boyutuna göre büyük ve çok sayıda çekirdekleri olan mayhoş lezzetli bu meyvenin vücudumuza birçok yararı var. Doğada kendiliğinden yetişen alıç tezgahlarda yerini aldı. Binbir zahmetle toplanarak satışa sunulan alıcın faydası ise saymakla bitmiyor. Vitamin deposu olan alıç sirkesi kalp krizi riskini azaltıyor.
Alıç, kuşburnu, marmalat, alıç sirkeleri yapıyoruz. Alıçları topluyoruz Sivas'tan. Vatandaşa getiriyoruz. Satıyoruz pazarlarda.
Alıcın faydaları nelerdir?
Alıcın faydası kalp dostu, şifalı, kolesterol, şekere çok çok iyi gelir. Bunun sirkesi çok mükemmeldir. Faydası çoktur. Oradan sonra bir de marmalat olur. Şu kız alıcı Sivas'ın çok tatlı olur.
Bu da Sivas'ın. Bu da mayhoş olur. Bu da çok güzeldir. Çok güzel satıyoruz. Bu da kuşburnumuz. Bunda çayı çok güzel olur. Marmatı güzel olur. Sirkesi güzel olur. Şu da sarı alıcımız. O da yine aynı şekilde. Bunlar çok bir emek isteyen bir şey. Tek tek toplanıyor dallardan.
Milli Eğitim Bakanlığı 2022-2023 eğitim öğretim döneminin ilk ara tatilin 14 Kasım'da olacağını duyurdu. Öğrencilere bir hafta tatil var.
Milli Eğitim Bakanlığı 2022-2023 eğitim öğretim dönemine ilişkin akademik takvimi açıklandı. İlk ara tatil 14-18 Kasım 2022'de. Öğrencilerin merakla beklediği haber geldi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 2022-2023 eğitim ve öğretim dönemi için ara tatil tarihleri açıklandı. Buna göre birinci ara tatil 14-18 Kasım 2022'de, ikinci ara tatil ise 17-20 Nisan 2023'te yapılacak. Yarı tatil ise 23 Ocak 3 Şubat 2023 tarihleri arasında. Okullar 16 Haziran 2023 tarihinde kapanacak.
Öğretmenlere yönelik dijital bağımlılıkla mücadele konulu seminer gerçekleştirildi. Talas Belediyesi tarafından düzenlenen programla ilçede görevli öğretmenlere yönelik dijital bağımlılıkla mücadele konulu seminer verildi. Kayseri Üniversitesi 15 Temmuz Yerleşkesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde verilen seminer öğretmenlerden yoğun ilgi gördü. Seminerin açılışında konuşan İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Elmalı, öğrencileri bağımlı olmaktan kurtarmanın gerekliliğini anlattı. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, dijital gerekliliğini anlatırken hayata tutunmanın yollarından da bahsetti.
Öğrencilerimizi bağımlı olmaktan kurtarıp bağlı halde yaşamak zorundayız. O yüzden öğrencilerimize özellikle bilgisayar, tablet ve benzeri araçları kullanımına dikkat etmeleri açısından inşallah siz öğretmenlerimiz sayesinde bilgilendirmelerle bu bağımlılıktan inşallah kurtulmayı hedefliyoruz.
Medyadan içerisindeki, dijitalin içerisindeki sıkıntıları bilmezsek olmaz. Yani sizler o kadar ehemmiyetlisiniz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti için, siz de bizim için, öğrenci için, aile için o bakımdan sık sık müsaadeniz olursa bir araya gelelim. Bu tip konularda kendi bir takım donanmamız gereken bilgileri donatalım.
Programın sonunda Talas Belediyesi tarafından izleyicilere Profesör Doktor Dilci'nin kaleme aldığı Dijital Bağımlılıkla Mücadele Rehberi kitabı hediye edildi.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Muhtarlar Günü dolayısıyla merkez ve kırsal mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi.
Muhtarlar Günü dolayısıyla merkez ve kırsal mahalle muhtarlarıyla bir araya gelen Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, bütün muhtarların Muhtarlar Günü'nü kutladı. İlçede bulunan tüm mahallelere hizmet ulaştırdıklarına dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar, vatandaşlarımıza en iyisini sunmak ve sorunlarına çözüm üretebilmek için elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz dedi.
Bir taraftan kentsel dönüşümle mahalleleri yeniliyoruz. Mahallelerin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Bir taraftan da bu kadim mahallelerimizin yenileme çalışmalarını yürütüyoruz. Bir taraftan da imarsız yapılaşmaların olduğu yerlerde çalışıyoruz. Yakut Mahallesi gibi de sıfırdan yeniden yapılaşan, Zümrüt Mahallesi gibi sıfırdan yeniden yapılaşan yerlerin de çalışmalarla faaliyetlerini yürütüyoruz. Bunun dışında da 48 tane köyümüzde, kırsal mahallemizde oranın gerçekleriyle örtüşür bir şekilde yapılması gerekenleri hayata geçiriyoruz.
Yukatel Kayserispor'a Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan ceza verildi. Sarı Kırmızılı takıma 362.000 TL, 3 kulüp görevlisine de hak mahrumiyet cezası verildi.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, Kayserispor'un ligin 10. haftasında oynadığı Galatasaray maçında yaşananların ardından ceza verdi. PFDK, Kayserispor Kulübü'ne Galatasaray maçında merdiven boşluklarının boş bırakılmamasından dolayı ve bu eylemin aynı sezon içinde ilk kez gerçekleştirilmesi nedeniyle 50.000 TL, aynı müsabakada stada usulsüz seyirci alınmasından dolayı 200.000 TL, aynı müsabakada misafir takım taraftarlarının tahliye kapısından kontrolsüz bir şekilde tribüne alınarak statüye aykırı hareket edilmesinden dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle 56.000 TL, aynı müsabakada taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle 56.000 TL olmak üzere 362.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına karar verdi. Disiplin Kurulu ayrıca Galatasaray maçında görevli Savaş Aktı, Erdal Yol ve Serhat Çolak'a 15'er gün hak mahrumiyeti cezası verdi.
Türkiye Futbol Federasyonu sezonun ilk Fair Play adil oyun ödüllerinin sahiplerini açıkladı. İlk 8 hafta değerlendirilmesi sonucunda Kayserispor Teknik Direktörü Çağdaş Atan ödüle layık görüldü.
Türkiye Futbol Federasyonu futbol sahalarındaki güzel hareketlerin kamuoyunda konuşulması ve fair play'in yaygınlaşması amacıyla düzenlenen Fair Play Adil Oyun Ödülleri çerçevesinde Yukatel Kayserispor Teknik Direktörü Çağdaş Atan'ı ödüle layık gördü. Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada ligin en az faul yapan takımlardan birisini çalıştırmakla birlikte sadece futbola odaklanması, saha dışı çekimlerden uzakta kalıp oyunu geliştirmeye yoğunlaşmasından dolayı ve başarıyı aramasına teşvik etmek amacıyla Yukatel Kayserispor Teknik Direktörü Çağdaş Atan ödüle layık görülmüştür denildi.
Ziraat Türkiye Kupası 4. kuralları çekildi. Yukatel Kayserispor komşu kent takımı Sivas Belediyespor ile eşleşti.
Ziraat Türkiye Kupası 4. eleme turu kura çekimi TFF tesislerinde çekildi. 54 takımın kuraya katıldığı turda müsabakalar 8, 9 ve 10 Kasım tarihlerinde tek maç eleme usulüne göre oynanacak. Kura çekimi sonrasında Yukatel Kayserispor, Türkiye 2. Lig takımlarından Sivas Belediyespor ile eşleşti. Müsabaka tek maç eliminasyon sistemi üzerinden Kayseri'de oynanacak. Kura çekiminde Galatasaray ile Ofspor, Adana Demirspor ile Nazilli Belediyespor, Antalyaspor ile Pendikspor, Beşiktaş ile Serik Belediyespor, Ankaragücü ile Amed Sportif, Alanyaspor ile Sakaryaspor takımları eşleşti.
Hakem kurulu Kayseri takımlarının maçlarını Ankara bölgesi hakemleri atamakta ısrarlı. Bu haftada Mucur Gücü Hacılar Erciyesspor maçına Ankara bölgesi hakemleri atandı.
Bölgesel Amatör Lig 6. grupta 4. hafta maçlarını yönetecek hakemler belli oldu. Hakem kurulunun Ankara bölgesi hakemlerini Kayseri takımlarının maçlarına atama ısrarı devam ediyor. Ligin ilk 3 haftasını sürekli olarak Ankara bölgesi hakemlerini Kayseri takımlarının maçını görevlendiren hakem kurulu bu hafta da Mucur Gücü Hacılar Erciyesspor maçını Ankara bölgesi hakemleri atadı. Mucur Gücü Hacılar Erciyesspor maçını Utku Doğan, Ömer Faruk Uyar, Muhammed Buğra Karacı hakem üçlüsü yönetecek. Hacılar Erciyesspor'un ilk hafta oynadığı Osmancık Belediyespor maçını Ankara bölgesinden Mehmetcan Ölmez, 3. hafta oynadığı Develi Gücü maçını yine Ankara bölgesi hakemi Onur Alp Enes Öz yönetmişti. Öte yandan Ankara TKİ Talas Gücü Belediyespor maçını Konya bölgesi hakemleri Murat Durgutluoğlu, Nihat Ökten, Ömer Faruk Büyükeken atandı. Develi Gücü Niğde Belediyespor maçını ise Serkan Yücel, Hakan Kara, Latife Kaya yönetecek.
Bölgesel Amatör Lig temsilcilerimizden Develi Gücü bu hafta sahasında oynayacağı Niğde Belediyespor maçını kazanıp ilk galibiyetini almak istiyor.
Bölgesel Amatör Lig 6. grupta mücadele veren Develi Gücü bu hafta sahasında Niğde Belediyespor'u konuk edecek. İlk 3 haftada oynadığı maçlardan beraberlikler ile ayrılan kırmızı siyahlı takım sahasında oynayacağı maçı kazanıp 3 puanı hanesine yazdırmak istiyor. Hazırlıklarını antrenör Sebahattin Tekin nezaretinde sürdüren Develi Gücü takımında eksik bulunmuyor. Develi Gücü ile Niğde Belediyespor arasındaki maç pazar günü Develi İlçe Stadında oynanacak. Saat 15'te başlayacak maçı Serkan Yücel, Hakan Kara, Latife Kaya hakem üçlüsü yönetecek.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.